Arkadaşlar merhaba. Çözüm 3'te doğru analitiği 7 testini çözüyoruz. Birinci soruyla başlıyorum. Basit bir orta nokta uygulamasıyla başlıyor test. B ile C'nin orta noktası L noktası arkadaşlar. D ile A'nın da orta noktası K noktası. K L arasındaki uzaklık sorulmuş. O halde B ile C'yi koordinatlarını toplayıp 2'ye böldüğünüz zaman L'yi buluyorduk. 6 ile 4'ü toplayıp 2'ye böldüm. 8 ile 0'ı toplayıp 2'ye böldüm. Aynı şekilde K noktasını yakalamaya çalışalım. 0 ile eksi 2'yi toplayıp 2'ye böldüm. 4 ile 0'ı toplayıp 2'ye böldüm ve böylece koordinatlar bulundu. Artık iki nokta arasındaki uzaklık formülünü kullanıyorum. Neydi? X'lerin farkının karesini alıyorduk. Y'lerin farkının karesini alıyorduk hatırlarsanız. 36 artı 4'ten 40 oluyor. O da 2 kök 10 bulundu arkadaşlar. Birinci sorunun cevabı E şıkkı. İkinci sorudayım. İkinci soruda bir dik yamuk verilmiş arkadaşlar. Şekillerle devam ediyoruz. ABCD dik yamuğunda bakın bu bize analitikle neyi getirecek biliyor musunuz? Eğimlerle ilgilenmeye çalışacağız ısrarla. Diklik varsa eğimler çarpımı eksi 1'di hatırlarsanız. O halde ben hiç vakit kaybetmeden AB ile AD doğruların eğimleri çarpımı eksi 1 diyorum. A ve B'ye göre eğim yazıyorum. Y'lerin farkı, X'lerin farkı. Sonra A ve D'ye göre eğim yazıyorum. Y'lerin farkı 6 eksi 1. Sonra da X'lerin farkı, tabi sırayı karıştırmıyorduk arkadaşlar, rica ediyorum. Sonrasında işlemler yapalım yavaş yavaş. Burası 7 tabii ki. Burası K artı 3. Burası da 5 bölü eksi 5 eksi 1 olur arkadaşlar. Akabinde burası da zaten eksi 1 fark ettiyseniz eksi 1 eksi 1. Demek ki burası 1'e eşit. 7 bölü K artı 3'ü 1'e eşitlerseniz K buradan 4 bulunacaktır. Cevap A şıkkı. Üçüncü sorudayım. Şimdi burada arkadaşlar ABC'de paralel kenar verilmiş. AK ile KC 1'e 2 orana sahip. Bakın P'ye 2P burada yazıyor. 1P'ye 2P yazdım buraya. Paralel kenarın bir kuralı vardı hatırlarsanız. Bu karşılıklı köşeler toplamı birbirine eşit oluyordu. Bu arada D noktası Y eksenin üzerinde olduğu için apsisi 0'dır. 0'a Y diyebilirim. Arkadaşlar x değerlerini toplamaya kalktığınız zaman bakın örneğin 0 artı 5, dikkat edelim. 0 ile 5'i topluyorum. X değerleri köşelerin diğer iki köşeyi aldığınız zaman eksi 4 artı m diye buradan m eşittir 9 geliyor. Yani burası 9'a 6'ymış aslında. Şimdi artış miktarı yapacağım. Bakın x için konuşuyorum. X neresi? K noktasının koordinatlarına x, y diyelim. Arkadaşlar basitçe düşünelim lütfen. Bakın eksi 4 ve 9. 9'dan eksi 4'e, C'den A'ya gelene kadar 13 azalmış x değeriniz. Yani 3P'de 13 azalmış. O zaman 1P'de bence 13 bölü 3 azalır. Yani C'den K'ya gelesiye buradaki değer 9. 9'u 13 bölü 3 azaltırsanız eğer gerçekten 27 13 çıktı. 14 bölü 3'e ulaşıyorsunuz.
Şimdi gelin bir de y için konuşalım. Arkadaşlar 6'dan 1'e 5 azalmış. Yani 3P'de gerçekten 5 azalmış şu an. O zaman 1P'de 5 bölü 3 azalacaktır. Normalde değer 6 zaten C'nin ordinatı. O halde K'ya gelesiye 1P kadar yol var. 5 bölü 3 azaltacaksınız bunu. Ve 13 bölü 3 olacak. Böylece K noktası 14 bölü 3'e 13 bölü 3 bulundu arkadaşlar. Bunların toplamını soruyorlar bize. 27 bölü 3 olur. Cevap 9. Dördüncü sorudaki altıgende ise arkadaşlar merkezi orijinde olan bir altıgen varmış. Bakın buranın 4 birim olduğu söylenmiş bize. D noktasının koordinatları soruluyor. Arkadaşlar D noktası bir kere bu o ağırlık merkezi ise düzgün altıgende eğer hatırlarsanız bu 6 tane eşkenar üçgen demek değil mi? Altıgen şöyle birleştirmeler devam edersek ben sadece şurayı birleştirip bırakıyorum. 60 30 yazıyorum. Dolayısıyla 30 60 90'lar değil mi? Uzun köşegenimiz 60 60 ayıracak tabii ki D köşesini. 30 60 90 oluşacak. Arkadaşlarım burası 4 ise yine her köşeye birleştirince 4 birim elde edeceksiniz. 90'da 4 var. 30'da 2, 60'da 2 kök 3. Zaten size D'nin koordinatları soruluyor. 2 kök 3'e 2 olarak bulmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Ve 5. sorudayız. Arkadaşlarım 5. soruda şimdi verilen doğru denklemlerinde ilk işimiz neydi? Eğim incelemek ya da x, y eksenini kestiği noktalara takılmaktı değil mi? Mesela x'e 0 verirsem burada y eksi 4 olacak. Y'ye 0 verirsem x de eksi 4 geliyor. Bakın eksi 4 eksi 4 yani 4 birim 4 birim. O halde burası 45 45 demek ki. Peki bu 45 45 90'lar bize neyi getirir? Bakın 45 karenin köşesinden dolayı burası dik 90. 45 90 45. Gördünüz mü arkadaşlar? İrili ufaklı 3 tane 45 45 90 var. Biz gelin en küçüğüyle başlayalım. Bunlara AA yazalım. O halde karenin bir kenarı A kök 2. Burası da A kök 2. Bu da 45 90 45 zaten. Dolayısıyla burası A kök 2. 45'te A kök 2 var. 90'da burası 2A arkadaşlar. Ve 3A 4 birim olmakta değil mi? Şurası eksi 4'tü çünkü. A o halde 4 bölü 3 birim olur. Karenin alanını soruyor arkadaşlarım. Karenin biz bir kenarına A kök 2 dedik ya. O halde bunun karesini alacağız değil mi? Yani 2A kare. Yani 4 bölü 3'ün karesini alırsanız 16 bölü 9. Dolayısıyla sorunun cevabı 32 bölü 9. 6. sorudayım arkadaşlar. Bir y eşittir 3 bölü 4x doğrusu var elinizde. Paralel kenarın alanını istiyor. Bu arada paralel kenarın alanı hatırlarsanız arkadaşlarım sadece taban çarpı yükseklikti, bölü 2 koymuyorduk. Bu paralel kenarımızın zaten tabanı 8 biliyoruz. Ne ihtiyacın var? Yükseklik ihtiyacın var.
Bu doğrunun eğimi sadece iş yapar gibi görünüyor değil mi? Arkadaşlar eğim açısı burasıydı. O halde ben D noktasından şöyle bir yükseklik indirmeye çalışırsam bu eğim açısı teta için karşı bölü komşunun 3 bölü 4 oranına sahip olması gerekiyor. Lütfen onu unutmayıp not edelim. Bu arada paralel kenarın bir kenarı 8 ise burası da 8 malum. 13 değeri var apsiste bu C noktasında. 13'ten 8 çıkarın, o zaman D'nin apsisi 5. Yani arkadaşlarım şurası ne olmalı? 5 olmalı değil mi? Şurası 5 olmalı. Buraya da h diyelim ve bağlayalım. Tanjant teta yani karşı bölü komşudan h bölü 5 eşittir 3 bölü 4. Arkadaşlar h 15 bölü 4 gelir. Yükseklik yerine o halde 15 bölü 4'ü yazıp soruyu bitiriyorum. 30 birim kare oluyor. Arka tarafa geçelim. 7. sorudayım. 7. soru yine fark ettiyseniz şekillerle devam ediyoruz ısrarla. Şekilli sorular sürekli karşımıza gelmekte. Orijine diki koydum. Efendim bu bir dikdörtgenmiş. Köşelerine dikleri koyuyoruz hemen. Arkadaşlarım burası 3'e 6 verilmiş fark ettiyseniz. Bu AF uzunluğu sorulmakta bize. Bu 3'e 6'nın anlamını göstereyim önce size. Yani şurası arkadaşlarım x değeri 3 ve şurası da 6. Şurası da 5 biraz. Şurası 5 biraz orantısız çizilmiş ama olsun. Arkadaşlar geometri ile önce gitmektense bir analitikle ne var elimizde bakalım. Bakın iki doğru var, D1 ile D2. Arkadaşlarım gelin şu dikliği kullanmaya çalışalım. Diklikte eğimler çarpımı eksi 1'di hatırlarsanız. Birinci yani D1 doğrusunun eğimi. Bakın burası 6 birim ya. Açısı şurası zaten. Tanjant tetasını alacağız bunun. 6 bölü 3'ten yani bunun eğimi 2. O halde bence ikincinin eğimi yani D2 doğrusunun eğimi dik olduğu için eksi 1 bölü 2 olur. Peki bunun eğim açısı hatırlarsanız arkadaşlarım şurası değil miydi geniş açı? Zaten şurada bir 8'iniz var. Demek ki bu OA bence 4 olmalı. 4 bölü 8 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 olur. Öyle değil mi? Arkadaşlar şimdi AF'ye gideceğim. Yalnız ben buradan sonra birazcık daha geometriye belki kelebek benzerliği de yapabiliriz. Şurada bakın dikkat ederseniz eğer. Şimdi açılarla tanjantlarla da devam edebilirim. Şimdi şuraya bir alfa yazsak. Sizce bu alfa buraya geçer mi Z kuralına göre? Gayet tabii. Alfa 90. Tabii burası da ne olacak arkadaşlarım? Tabii ki de teta. İkinci bir harf kullandım. Alfa 90 işte teta açıları yerleştiriyorum burada gördüğünüz üzere. Şimdi sizden iki tane üçgene bakmanızı istiyorum. Birincisi Adana Ordu Edirne arkadaşlarım. Adana Ordu Edirne.
Tamam, bu büyük üçgen. İkincisini söylemek istiyorum. Fırat arkadaşlar, Adana ve Ordu. Bence bu iki üçgen benzer. Bakın şu üçgen ve şu üçgen açıları da aynı değil mi? Alfa 90 teta. Peki burada teta'da alfanın karşısının iki katı mı var? Çok güzel oldu. O zaman teta'da burada 4 varsa arkadaşlarım alfada burada ne olur? 2 olur. Şaka gibi, bakın AF'yi soruyor zaten. Cevap 2. 8. sorudayım arkadaşlar. 8. soru üniversite sınavında kesinlikle tabulaşmış kalıplardan biri, asla unutulmamalı. Dörtgenlerde eşkenar dörtgen görür görmez biz hemen köşegenlerin dik olduğunu ve köşegenlerin açıortay olduğunu ihmal etmeden yerleştirmeliyiz arkadaşlar. Lütfen ihmal etmeyelim bunu. Şimdi verilen doğruyu incelerseniz bir de 10'a 8 noktası verilmiş. Soruyu da okudum. BD doğrusunun denklemi soruluyor arkadaşlar. Burada x'e 0 veriyorum. X'e 0 verirsem y eksi 2 olur. Yani şurası eksi 2. Demek ki şu 2 birim. Sonra y'ye 0 veriyorum. O zaman x eşittir 4 oluyor. Yani şurası 4 arkadaşlarım. Bu arada bu doğrunun not edelim biz yine de eğimi 1 bölü 2. Değil mi? X'in katsayısını y'ye bölüyorduk. Önüne eksi koyuyorduk hatırlarsanız. Ya da burada karşı bölü komşu dar açıdan kesinlikle 1 bölü 2. Bir de burada 10'a 8 verilmiş arkadaşlar. Şurası 10'a 8 verilmiş dikkat ederseniz. Şimdi BD doğrusunun denklemini isteyen biri bir noktaya ihtiyaç duymalı var. Bir de bunun eğimi lazım. Arkadaşlarım bizim bu diğer köşegeni bulunduran doğrunun eğimi 1 bölü 2 ise o zaman bence BD'nin eğimi eksi 2 olmalı. Çünkü bunlar birbirine dikti. Eğimler çarpımı eksi 1. O halde hadi gelin doğru denklemini yazalım. BD doğrusunun denklemini yazıyorum. Şu noktayı kullanacağım ve şu eğimi kullanacağım. Y eksi 8 eşittir eğim. Sonra da x eksi 10 yapardık hatırlarsanız. Y eksi 8 eksi 2x artı 20. Arkadaşlarım hepsini sol tarafa atacağız sanırım. Şıklar buna göre dizayn edilmiş. Cevap gerçekten E şıkkı. 9. soru arkadaşlarım bir dik yamuk ve y eşit 2 bölü 3x doğrusu var. Artık bizim için bu bir favori oldu. X'in katsayısı malum eğim. Hiç vakit kaybetmeden x ekseninde yapılan açıya bakıyorum. Hemen bu açının teta'nın karşı bölü komşusunu 2 bölü 3'e eşitliyorum. Buraya 2 kat, buraya 3 kat yazdım. Ve buraya da 2 kat yazdım arkadaşlarım. Bu arada bu iki katları şununla karıştırmayalım. Koymuş olduk artık. Bunu şu an kullanmayacağım büyük ihtimalle. C noktasından yükseklik indirdiğinizde bakın burası 6 değil mi? Bunun y değeri, C'nin y değeri 6. Burası 6 ise o zaman burası 6. Tamam, harika oldu. K'dan da kurtulduk. Buraya 6 yazabilirim. O zaman burası ne olacak? 9 olacak değil mi? 2 kaydı, bu 3 kaydı. Burası da 6. Bu 6 ise bu 6. 23. Hepsi 23. 6, 9 daha 15. Arkadaşlarım 23 olması için 8 olur. Aa, çok güzel. 6, 8, 10 geldi. Zaten yamuğun çevresini soruyormuş.
Alt kenarı, alt tabanı 14, üst tabanı 6, yüksekliği 6, BC kenarı da 10. O halde bu yamuğun arkadaşlarım çevresi 36 yanılmıyorsam. Peki 10. sorudayız arkadaşlar. 10. soru bir ikizkenar yamuk sorusu. İkizkenar yamuk ve 3x var ve ilk iş yine eğim 3. Madem eğim 3, hemen C noktasından örneğin bir yükseklik indirirseniz bu açı için 3'e 1 olacağını unutmayın buranın eğimden dolayı. Bu arada ikizkenar yamukta 2 dik atardık hatırlarsanız. Değil mi arkadaşlarım? Bize A ve B noktalarından geçen doğrunun denklemini soruyor arkadaşlar bu arada. Şimdi bu 3'ü buraya aldık. Bu parçalar eşit oldu birebir. Madem bunun eğimi 3 tanjant tetası, o zaman bu parçanın buraya oranı 3 ise buraya da 3 yazmalıyım. 3 bölü 1 olur çünkü. Bu 3 ise bu da 3 tabi. Arkadaşlarım yardım etmemiz lazım burada. Bakın noktaları düzenlememiz lazım. A noktası 5. Hepsi 5'ti değil mi? Ve 0. Yani 5'e 0. Bu AB'nin eğim değeri de arkadaşlarım geniş açılı olduğu için negatif olacak. Tabi 3 bölü 1'den 3 ama eksi 3. Ve dolayısıyla artık doğru denklemini yazabilirim. Doğru denklemini şuraya yazmak istiyorum. Y eksi 0 eksi 3 x eksi 5 y eşittir eksi 3x artı 15 arkadaşlar. Bu da şıklarda sanırım D şıkkıyla bağdaşıyor değil mi? Evet, 3x artı y eksi 15 oluyor. 11. sorudayız arkadaşlar. Bir paralel kenar sorusu. B noktası 3'e 0, yani şurası 3 birim. D noktası 0'a 8, yükseklik değeri şöyle 8. C ve A'nın apsisler farkının 11 olduğu söyleniyor. Biraz bekleyelim. Yani eğer biz A noktasının apsisini A virgül diye böyle not edersek C'nin değeri de A artı 11 şeklinde olacak değil mi apsisi? Yani eğer biz bu A'nın apsis değerine A dediysek arkadaşlarım burası A artı 11'e tekabül edecek. Yani arkadaşlar sonuç itibariyle burayla bura arasında 11 birim fark var. Peki öncelikle bir şey sormak istiyorum. Yani şu mesafe 11 birim demek istiyor bize. Peki arkadaşlar şu üçgenle şu üçgen eş olur mu? Değil mi? Bu parçayla bu aynı. Yüksekliklerimiz aynı. Şunlar aynı. Burası 3 ise 11'den 3 çıkar 8. Sonra böl 2'ye 4 buraya ver. 4 buraya ver. Bak çok güzel oldu değil mi? Peki senden ne istiyorlar? AC doğrusunun denklemini istiyorlar. Gel bir de şuraya da 8'ini yaz. Peki AC doğrusu için neye ihtiyacın var? Bir nokta, mesela bu A noktası işine yarar mı? Tabii. Eksi 4'e 0.
Peki bu AC doğrusu D doğrusu için eğim ne? Bu D doğrusunun eğimi açı şu. Bu küçük üçgende olmuyor, bulamıyorum. Şurayı bilmiyorum ama büyük üçgene bak. Büyük üçgene baktığında karşı 8, komşu 11. 8 bölü 11. O halde y eksi 0 eşittir 8 bölü 11. Arkadaşlarım x eksi eksi 4. Yani x artı 4. Gördüğünüz gibi içler dışlar yapıyorum. 11y 8x artı 32 arkadaşlar. Ve buradan hareketle arkadaşlarım şöyle bakıyorum. Y'yi bu tarafa atalım. Hep x ile başlamış şıklar. 8x eksi 11y artı 32 eşittir 0. Cevap B şıkkı oldu. 12. sorudayız arkadaşlarım. 12. soruda 2'ye 0 ve 0'a eksi 1 noktaları mevcut. Burası D ve E noktaları verilmiş. Eşkenar dörtgen, eşkenar dörtgenin ağırlık merkezi demiş. Çok güzel. Ağırlık merkezi size muhtemelen köşegenler çizmeniz için verilmiştir. Malum eşkenar dörtgende köşegenler dikti. Soruyu da okuyalım. Bu eşkenar dörtgenin alanı soruluyor. Arkadaşlarım eşkenar dörtgenin alanı için bakın bu üçgenlerden birini bulup 4 ile de çarpabilirsiniz. Tabii 4 katı olabilir. E noktası o halde şurası 2 birim. Bu OD uzunluğu 1 birim oluyor. Vermiş ne güzel. Gelin bir Öklit yapalım. 2'nin karesi eşittir 1 çarpı OA uzunluğu. Bakın dikten dikilmiş. 2'nin karesi 1 kere OA. O halde OA 4 oluyor arkadaşlarım. Dolayısıyla şu üçgeni bulacağım size. Bakın bu üçgenin alanı taban 5, yükseklik 2 bölü 2'den 5 birim kare. Dolayısıyla eşkenar dörtgenin alanı 4 kere 5, 20 birim kare. İyi çalışmalar diliyorum.